İmren'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sadece iki malzeme ile vücudunuzda halsizlik varsa bunun önüne geçebileceğiniz, vücudunuzda kansızlık, anemi varsa bunu kesinlikle ortadan kaldıracak. Eğer ki birazcık kendinizde kırgınlık hissediyorsanız bu problemi de çözecek ve kilo vermede size çok güzel bir şekilde yardımcı olacak harika bir karışımım var. Sadece iki malzeme, bunu çok eskiler gerçekten çok iyi bilir. Eski toprak insanların sürekli yapıp kullandığı bir şeydi. Günümüzde çok fazla kullanan var, kullanmayan var. O yüzden ben de bir kere daha bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hemen malzemelerim nelermiş bir ona bakalım. Evet arkadaşlar, sadece iki malzemeyle kabızlık problemimizi geçiriyoruz. Demir eksikliğiniz varsa bunu geçiriyorsunuz. Üst solunum yolları, özellikle boğaz enfeksiyonlarınız varsa bunlara çok güzel bir şekilde etki edecek. Alerjisi bulunanlar için arkadaşlar çok güzel bir panzehir etkisinde ve sadece bununla da kalmıyor. Kabızlık problemi olanlar için, bağırsak sisteminizi desteklediği için, biliyorsunuz kansızlık da kabızlık için çok önemli bir sebeplerden biridir. Kansızlığınızı giderdiği için farkında olmazsınız ama aneminiz olabilir. Bunu giderdiği için harika derecede metabolizmanızı hızlandıracak ve sizin hızlı bir şekilde kilo vermenizi sağlayacak harika bir tarif olacak bu. Bunlardan birincisi arkadaşlar pekmez. Pekmez hepimizin evlerinde olduğunu düşünüyorum. Burada üzüm pekmezi, dut pekmezidir ya da keçi boynuzu özütü de olabilir. Hepsi kabul. Çünkü içerisinde çok yüksek miktarda demir olacak bunların. Ve arkadaşlar demiri aktifleştirmek için vücudumuzda emilmesini sağlayıp bağırsak floramızda arkadaşlar düzgünce çalışmasını sağlamak için şöyle içerisine limon damlatacağız. Şöyle bir kaşık kadar pekmezin üzerine hemen limon sıkıyorum. Bir 10 damla kadar, 10-15 damla kadar limon sıktıktan sonra bunu güzelce karıştırıyoruz. Bunu arkadaşlar sabahları aç karnına her sabah şöyle bir kaşık içtiğinizde kabızlığınız gidecek, metabolizmanız hızlanacak, çok hızlı bir şekilde kilo vereceksiniz, kan şekerinizi düzenleyecek, demir eksikliğinize çok güzel bir şekilde iyi gelecek, halsizlik, yorgunluk ve arkadaşlar soğuk algınlığı gibi belirtileri de vücudunuzdan çok hızlı bir şekilde kontrol altına almanızı sağlayacak harika bir öneri oluyor bu. Benim bugünkü tarifim sizler için bu kadardı. Umuyorum bunu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdan abone olarak bana destek olmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.